Bu video dersimizde AutoCAD iki bin on sekizde text yani yazıya, yazdığımız yazıya nasıl kalınlık extrude veririz onu anlatmak istiyoruz. Öncelikle arkadaşlar text'e tıklıyorum. Buradan text diyalog kutumu açıyorum ve buraya AutoCAD dersleri yazıyorum. Yazdığım yazıyı tamamen seçip buradan kalınlığını, şeklini ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi benim şu şekilde yazım var. Ben bu yazıma extrude verebilir miyim? Veremem. Explode'la patlatsam verebilir miyim? Yine veremem. Patlamaz arkadaşlar. Peki ben buna nasıl boyut, kalınlık veririm ben bu yazıya? AutoCAD'in içerisinde arkadaşlar Expert Tools diyalog kutusunun içerisinde Modify Text diye bir komut var. Modify Text'e bir kere tıklıyorum. Buradan text'imi seçiyorum. Enter diyorum. Bu şekilde çizgilerimi iki D'ye dönüştürüyorum arkadaşlar. Bu şekilde extrude verebilir miyim? Veremem. Tekrardan bunu U Enter diyorum. Geri alıyorum. Nasıl yaptım? Tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. AutoCAD dersleri diye text'te yazımı yazdım. İtalik mi, Arial mi olacak yazı şeklini belirledim. Ve buna extrude verebilmek için yazımı seçiyorum. Expert Tools diyalog kutusuna giriyorum. Buradan Modify Text diye bir komutumuz var bizim arkadaşlar. Modify Text Explode'dur. Explode text'i patlatma explode'udur arkadaşlar bu. Diğer explode text'i patlatmaz. Expert Tools'un içerisindeki explode text'i patlatır. U Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçiyorum. Expert Tools'a giriyorum. Buradan Modify Text'e bir kere tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar çizgimi bu şekilde extrude verebilir miyim? Veremem. Bir takım işlemler yapmam gerekiyor. Çizgimi tamamen seçiyorum. Home'un içine geliyorum. Buradan normal explode'u uyguluyorum ve çizgileri tamamen patlatıyorum. Çizgimi seçiyorum arkadaşlar. Şuradan rengini by layer'a dönüştürüyorum. By layer'a dönüştürdükten sonra şu içteki çizgileri siliyorum arkadaşlar. Uzantıları siliyorum.
Bu da görsel olarak yaptığımız çizimlerde başlıklarımızı ya da reklamlarımızı yaparken kolaylık sağlar arkadaşlar. Evet, şunu da silelim. Bunu yaptıktan sonra overkill arkadaşlar. Overkill komut satırına over yazdığım zaman overkill komutu çıkar. Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçiyorum. Enter diyorum. Buradan renkleri, layer'ları sil. Yani üst üste olan çizgileri sil diyorum arkadaşlar. Eğer üst üste çizgi varsa hepsini sildi. Buradan bunu polyline yapabilmem için extrude verebilmek, yani kalınlık verebilmek için benim çizgilerimin polyline olması lazım. Nasıl polyline yaparız? Bir önceki dersimizde anlatmıştık. Burada da tekrar gösteriyoruz. J Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçip Enter diyorum. Şimdi tekrar baştan bakalım. Evet. Şu şekilde hepsini polyline'a dönüştürüyoruz. Tekrar J Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçip Enter diyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Polyline'a dönüşmeyen var mı? Polyline'a dönüşmeyen olabilir arkadaşlar. J Enter ile karmaşık çizgiler polyline'a dönüşmeyebilir. Onun yetersiz kaldığı yerlerde P Enter kullanılır arkadaşlar. Yani şu, şu şekilde benim bir çizgim var. Kopuk arkadaşlar. Bunu J Enter ile polyline tek çizgi yapabilirim. Eğer J Enter ile polyline olmuyor ise U Enter diyorum, geri alıyorum. P komut satırına pedit arkadaşlar. P yazıyorum. Çizgimin birini seçiyorum. Enter diyorum. Join diyorum. Çizgimin tamamını seçip Enter diyorum ve Escape ile çıkıp polyline'a dönüştürüyorum. Şimdi bütün çizgilerimi polyline'a dönüştürdüm. Buradan izometrik görünüşe geçiyorum. Komut satırına E X T yani extrude komutunu çağırıyorum arkadaşlar. Buradan extrude'u seçiyorum. Çizgimin tamamını seçiyorum. Enter diyorum. Ve vermek istediğim boyut miktarını giriyorum arkadaşlar. iki yüz elli milim. Şimdi katıya dönüştü mü? Nasıl görüyoruz arkadaşlar? Komut satırına shade yazıyorum.
Evet. Nasıl katı görünüşe dönüştürdüm arkadaşlar? Bunu da bir önceki dersimde anlatmıştım. Komut satırına shade yazdım arkadaşlar. Bunu komut satırına yazarsanız iki D'den extrude verdiğiniz çizimi katı olarak hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Komut satırına shade yazdım. Bunu siliyorum. Şimdi içteki çizgilerimizi boşaltalım. Komut satırına su yazıyorum. Subtract. AutoCAD iki bin on sekizi kullandığım için arkadaşlar Subtract'ın ikonu burada yeşil beyazdı. Burada mavi beyaza dönüşmüş arkadaşlar. AutoCAD iki bin on sekizin yeniliklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Subtract'ı seçiyorum. Çizgimin tamamını seçiyorum. Enter diyorum. Boşaltmak istediğim yerleri seçiyorum şimdi arkadaşlar. İçinden çıkarmak istediğim yerleri seçiyorum. Dışı seçtik. Evet. Dışı da seçtik arkadaşlar. Escape ile çıktım. Tekrar Subtract'a girdim. Enter dedim. Dışı seçtim. Enter dedim. İçi seçtim. Enter dedim. Dışı seçtim. Enter dedim. İçi seçtim. Enter dedim. Tek tek yapıyorum arkadaşlar. Uğraşmayalım tekrar tekrar diye. Önce dışı seçiyoruz. Enter diyoruz. İçi seçiyoruz. Enter diyoruz. Subtract komutunu uyguluyoruz bu şekilde. Evet. Ve bunu ben ekranıma izometrik görünüşteyken dik olmasını istiyorum. üç D rotate komut satırına üç D rotate yazıyorum. Enter diyorum. Çizgimi tamamen seçip Enter diyorum. Ve şuradan ikonundan tutup bunu ekranıma dik konuma getiriyorum arkadaşlar. Evet. Bu video dersimizde AutoCAD iki bin on sekizde tekste yazdığımız yazıları nasıl patlatırız? Patlattıktan sonra nasıl polyline'a dönüştürürüz? Polyline'a dönüştürdükten sonra nasıl extrude veririz? Extrude verdikten sonra nasıl kaliteli bir görüntü alırız? Onu anlatmaya çalıştık. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.